Seçim, ürün aralığı ve çalışma modu seçilerek başlar. İstediğiniz aile, sürüm ve modelli seçebilirsiniz. Hesapla butonuna tıklayarak seçilen ünite ile beraber aksesuarlarını, fiyatlarını ve teknik verilerine erişebilirsiniz. Kullanıcı ilgili satıra tıklayarak bir model seçebilir ve aksesuarlar ekleyebilir. Öte yandan kullanıcılar, seçimle ilgili genel veriler, performans verileri, boyutlu çizim, fan diyagramı gibi ana bilgileri gösteren bir önizlemeye sahip olabilir ve ve fan hızını değiştiren ünitenin performansını kontrol edebilir. Kullanıcı seçilen birim için verileri değiştirebilir. Seçilen birimin ayrıntılı teknik açıklamasını Compact, Word, Excel ve P D F formatlarında indirebilirsiniz. Kullanıcılar kendi tekliflerini oluşturabilir ve kaydedebilir. Kullanıcı, Start butonuna tıklayarak teklif oluşturabilir ve mevcut bir seçimin üzerine kaydedebilir. Seçim, konum ekle butonuna tıklanarak kaydedilecektir. Teklifi kaydetmek için kullanıcının teklifi kaydet düğmesine tıklaması gerekir. Satış verilerinin ve durumunun ayarlanabileceği yeni bir ekran görünecektir. Tüm veriler doldurulduğunda kullanıcının teklifi kaydetmesi gerekir. Kullanıcı, ilk sayfa, teknik özellikler, veri sayfası ve fiyatlar gibi bölümlerden istediği herhangi bir bölümü Word, Excel ya da P D F formatı kullanarak çıktı alabilir.
User Management, kullanıcı yönetimi seçeneği, yöneticiye tüm kullanıcıları gözden geçirme ve yeni kullanıcıları onaylama ve hesaplarının süresini belirleme olanağı sağlar.